Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğukan. Bugün video serimize devam ediyoruz ve Çanakkale Savaşı'ndan kahramanlık örneklerinden birini bize imanla gücün, vatan sevgisinin ve bir milletin nasıl ayakta kaldığını anlatan, ağırlıkların sadece sayılardan ibaret olduğu ve gerçek gücün içinden, insanın imanından geldiğini gösteren bir kahramanın hikayesiyle beraberiz. Tahmin ettiğiniz gibi bu videonun konusu Seyit Onbaşı. Çanakkale Savaşı'nda bulunduğu tabyaya yapılan saldırı sonrasında tabya neredeyse kullanılmaz hale gelmişti. Ancak tek başına sırtladığı top mermisini namluya sürerek Ocean zırhlısına öldürücü darbeyi vurmasıyla dünyaya nam salmış bir Türk kahramandır. Ve hadi gelin hayatından, kendisinden ve yaşamından örneklerle 1. Dünya Savaşı'nda bizlere bu topraklarda rahat bir şekilde yaşayalım diye neler yaptığını bir de benden dinleyin. Hepimizin tanıdığı Seyit Onbaşı. Gerçek adı Seyit Ali Çabuk. Eylül 1889 yılında doğmuş. 1. Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesine çarpışan bir Türk askeri. 1. Dünya Savaşı sırasında Çanakkale cephesinde Rumeli Mecidiye Tabyası'nda görev yaptığı sırada top mermisini sırtlayarak kundağına yerleştirilmeyi başarmış ve Birleşik Krallığa ait Ocean zırhlısını dümenden vurarak kontrolden çıkmasına ve bir mayına çarpıp batmasına sebep olmuştur. Seyit Onbaşı'nın yaşadığı bu gerçek olayın anısı halk muayedesi için efsane bir anlatıya dönüşmüştür. Biraz da yaşamından bahsedelim. Seyit Onbaşı 1889 yılının Eylül ayında Balıkesir Havran ilçesinde dünyaya geldi. Babası Abdurrahman, annesi Emine'ydi. 1909 yılında Osmanlı ordusuna katıldı ve Balkan Savaşı'nda çarpışmıştı. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla 1914 yılında Çanakkale cephesine topçu olarak göreve başladı. Çanakkale Boğazı'ndan geçecek olan ve İstanbul'a gitmek isteyen müttefik donanması 18 Mart 1915'te Anadolu ve Rumeli hatlarındaki tabyaları yoğun bombardıman yaptıkları sırada Rumeli Mecidiye tabyasında görevliydi. Bombardıman sırasında düşman gemilerine atılan bir mermi Seyit Ali'nin bataryasının cephaneliğini isabet edip havaya uçurdu. Bataryadaki erlerin 14'ü hayatını kaybetmişti. 24'ü ise yaralandı. Sadece Seyit Ali yara almadan kurtulmuştu. Bataryanın toplarından sadece bir tanesi kullanılabilir haldeydi. Türk topçusunun yoğun ateşi ve daha önceden Nusret Mayın gemisinin yerleştirdiği mayınlar saldırıyı püskürttü. Müttefik donanmasının başındaki Amiral de Robeck saat 17.50 sıralarında yavaş yavaş boğaza doğru donanmanın yol almasını istedi. Bombardıman sırasında Rumeli Mecidiye tabyasında çalışır durumdaki tek top kalmıştı. Topun mermi kaldıracak kısmı bozulduğu için Seyit Ali yanındaki arkadaşı Niğdeli Ali'nin yardımıyla sırtına bir mermi yüklemiş ve karşıdaki gemi ateş etmiştir. Üçüncü atışında İngilizlerin en büyük savaş gemisi olan HMS Ocean adlı gemiyi dümen donanımından vurarak atılan top mermisi geminin su kesimi altına isabet ederek geminin yan yatmasına neden oldu. Geminin kontrol edilmez bir hale gelmesinden dolayı Nusret Mayın gemisinin döktüğü mayınlardan birine çarptı. Ocean zırhlısı kimi kaynaklarda saat 18'de, kimi kaynaklarda ise 22 civarlarında Eski Hisarlık diye bilinen bugün Çanakkale Şehitler Anıtı'nın bulunduğu alanın karşısındaki sulara gömüldü ve müttefik Donanmasının Çanakkale'den ayrıldı. Seyit Ali'ye de ödül olarak onbaşı unvanı verildi. Seyit Onbaşı'nın o gün kaldırdığı top mermilerinin ağırlığı hakkında çeşitli kaynaklarda farklı bilgiler bulunur. Bazı kaynaklarda 276 kilogram olarak geçen top mermisi aslında 215 kilogram ağırlığında olduğu, Osmanlı döneminde Almanya ile olan ağırlık birimi farkından dolayı merminin ağırlığı sehven 215 okka, yani yaklaşık 276 kilogram olarak kayıtlara geçtiği düşünülür. Mecidiye tabyasında sergilenen savaştan kalma top mermisinin hassas kantarla tartan araştırmacılar Seyit Onbaşı sırtladığı net kütlenin 215 kilogram olduğunu belirtmiştir. Ocean zırhlısını batan top atışından sonra müstahdem mevki komutanı Seyit Ali Onbaşı'dan top mermisi sırtına fotoğraf çekmesini istemiş. Seyit Ali Onbaşı ne kadar zorlansa da top mermisini kaldıramamış. Bunun üzerine harp mecmuası için ancak bir tahta mermi maketiyle fotoğraf çekilebildi. 1918 yılında ters olup köyüne dönen Seyit Ali savaştan sonra kendi köyünde tarım, kömür ve ayakkabı işiyle uğraştı. 1 Aralık 1939'da zatürre hastalığı yüzünden hayatını kaybetti. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup destek olmayı unutmayın. Bir savaş kahramanı daha size tanıttım. Kendinize iyi bakın.